Güçlü bir devlet son güne kadar biz varız elbet Haydi büyük ülkem haydi tam gayret Gelecek nesiller için tabi ki evet Tek millet tek vatan için toprağında yatan için Tüm atan için tabi ki evet Tabii ki evet çin kahraman yetzler için gaziler evet, ay yıldızlı bayrakları için, görebilir miyiz evet, konuşmalarını yapmak evet, üzere başbakanımız sayın Binali Yıldırım'a kürsüye arz ediyorum tarihin hatrına için tabii ki evet tabii ki evet karar vardır Yüce milletin bekası için Sanma başka bir kurtuluş vardır Tam özgürlük için tabii ki evet Tek millet tek vatan için Toprağında yatan için Tüm ecdadın atan için Tabii ki evet Tabii ki evet Temmuz'da şahitler için kahraman için, gaziler şehitler için Tabi ki evet, tabii ki evet Tarafsız bir yargı için, her görüşe saygı için Tarihinin hatrı için Tabi ki evet, tabii ki evet Devletimizin istikrarı için Türkiye! Şanlı tarihin tekrarı için Türkiye! Kutlu zaferin ikramı için Türkiye! Tabii ki. Evet. Sayın Cumhurbaşkanım, Aksaray'ın saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Aa, <laughs> bu